Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Primal Chaos Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hızlıca kısaca olayı anlatayım. Geçenlerde kasa açılımıyla alakalı bir video, kısa bir video attım. Yani bizde kasa açılımı CS'yi kim sallar? Gel gör ki Minecraft'tan fazla izlendi kısa sürede falan. Sonra bir baktım ki abi YouTube kesinlikle kısa video istiyor ya. Hani boş yırtınıyoruz. Kısa video olacak. Kısa videoyu köpek gibi öneriyor. Uzun videoyu sallıyor da sallıyor. Götün de yırsın. <laughs> Ne yaparsan yap fark etmiyor. Alayınız her izleyen videoyu beğense dahi umursamıyor anlaşılan. Onun için ben de bir miktar deneyeceğim bakalım sonuç ne olur emin değilim ama 20 dakikanın altında tutmaya çalışacağım videoları. İnşallah öyle çalışır yani. Daha kısası da olmaz. Short'a takmış durumda YouTube. Kısa videolara takmış durumda. Bana da, ben de dikkat ediyorum. Bana da önerilen videoların hepsi 10 dakikanın altında. Öyle. Onun için oyun kanalları hep patladı. Yani benim kanalı açtığımda ilk yıllarda takip ettiğim yabancıların neredeyse tamamı oyun kanallarını bıraktılar. Ya vlog falan çekiyorlar ya da küllüm bıraktılar yani. İşin sonu kötü yani, öyle söyleyeyim size kısacası. Neyse ben de ikinci bir kanalım var, onunla ilgilenmek istiyorum ama oyun da istiyorum yani. Oyun kanalında devam ettirmek istiyorum kısacası. Hayırlısı. Onun için 20 dakikanın altında ne olursa olsun kesip biçip 20 dakikanın altında tutacağım. Onun için fazla uzatmayayım. Bir önceki bölümde bunu nasıl tarif ederim bilmiyorum. Volkanik şey, Dead One. Hydro ve elektrik peşindeyim şu anda da. Bundan yumurta falan alamayız. Bu tamamen cacık ya. Hiçbir işe yaramaz. Bir tane gözüme kestirdim. Hemen sizi oraya götüreyim. Fazla uzakta değil. Haritanın belden aşağısı diyeceğim saçma olacak. Yarıdan aşağısını kontrol ediyorum. Hydro elektrik işimizi görebilecek ne olursa ki favorim buldum diyeyim. Yani çeşit olarak değil de ırk olarak favori. Gittiğimizi görürsünüz. Onunla birlikte Arrow'u da güçlendireyim dedim ama belli ki Arrow benim elimdekinden güçlüsü yok. Dart'a geçiyor abicim. Şuna geçiyor. Aslında benim de buna kaymam lazım. De şimdilik bununla idare edelim. Şimdi baba yiğidimiz aha da şu. Hydro Rex 100 level. 107K torporu var. Elimdeki crossbow'la deneyeceğim. Tutarsa tutmazsa artık hayırlısı diyelim. Bunlardan beni darlayan olmaz değil mi? Oğlum çok da yakın lan. Ama arada şeyler var. Başkası da vuruyor falan. Biz kaç torpor veriyorduk buna ya? Ha bu dokunmasın boğuyor beni çünkü direkt olarak. Fena torpor vermiyorum ya. Ha gayret. Bak bak aynı terane görüyor musun? Şey yok. Animasyonu yalan oluyor. O ne lan? Alfa spin bir şey o zaman.
Hocam biraz dokunacak mı sana? Allah rızası için artık. Ha? Dart'a geçeceğim için. Oğlum taşak mı geçiyorsun? Kocaman yaratığa vuramadık mı cidden ya? Allah Allah. Hydro. Ağzınızı yüzünüzü. Suda hızlı gidiyor gibi bir şey olabilir mi? Gidişe bak. Çok yakışıklı geliyor be. Bizimki de burada uflayıp püflüyor. Oğlum canımın içi. Rex! Rex'i işte temlerken Rex diye bağırmam sıkıntısı yok herhalde. Abi editte uğraştır ibnenin şeyini çıkartmayla. Abi bu nasıl gitmiyor? Bana biri açıklasın bu işi ya. Şu şuna nasıl gitmiyor arkadaş? Korkunun ecele faydası yok. Korkunun ecele faydası yok. Var aslında. Niye olmasın ki? Korkunun ecele faydası var abi. Korkarsan ecel biraz daha geç gelebilir yani. Abi boğulabilirim. Direkt boğulabilirim ya. Yani bir önceki Hydro bana öyle yaptı. Dokundu ve boğuldum. Anasının örekesine git ya. Çok seriyim. Çalışkanım. Doğruyum. Ne? Nasıl lan? Vurabildim mi ben ona? Ponçik. Hydro suda boğulmaz lan belki. Lan. Gel abi. Gel babacım. Kaçıyor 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 kaçıyor. Az karşıya geç. Az karşıya geç. Az karşıya geç. Bomçik. Ne alaka bu da? Çocukla oynuyor oynuyor saçmalamaya başladım. Karınca sesi duyuyorum sürekli. Canım güzel kardeşim. Allah rızası için darlama adamı. Bak. Tay tay. Sen de mi tay tay? Yok, sadece o tay tay. Bir tane elemental kibble. Hemen geliyor abicim. İnşallah orada biri darlamaz. Mavilim. Sıkıntı yoktu. O ne lan? Piksellere bozuldu. Direkt almış olduk. Ne oluyor? Ya karıncalar, sinekler Allah aşkına da rahat durun da. Rahat durun da. Oğlum tırstım. Ne oldu bunun piksellere? Babacım salsanıza bir. Ruh hastası mısınız? Oo, gençler. Ne diyorsunuz bu işe? Ya böyle de şekil. Yalan yok ama hani pikseli kaydı bunun yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben buradan koşarak şey getiririm. Getiririm ya. Bu herif arkamdan şey yapana kadar ben roket gibi adamım. Getiririm. Eğer getireceğim. Veyahut da bir taneyle getiririm, arkamda dolaşsın, bir şey olmaz. Houston, we have a problem. Ben hiç hydro derisi almamışım arkadaş. Çünkü it gibi tırstım heriflerden. Ne yapacaksın? Yani... Nasıl halledeceğim bilmiyorum. Hydro'ları görüyorum da bak mesela. Şu bir adet hydro. 19K health'i var. Bizi boğacak mı? Hiç ben şey ettirmesem ona. Vurma şansı vermesem. Hoş bundan deri çıkacağını da sanmıyorum ya. Altındaki hayvanı öldürür mü? Abi çok kötü yapmıştı beni ya. Oradan ben tırsıyorum yani. Senin ben. Boğmaması lazım arkadaş. Vurdu mu? Vurdu. Aa bak ciğerleri birkaç saniyeliğine. Oksijeni gördün mü nasıl bitti? Oo. Bak yine vurdu. Oksijene bak. İkinciyi vursa ölür bu ha. Yani en azından bu olur. Allah'ını seversen başka şeyleri yiyerek health'ini mi dolduracak diyecektim ya. Hydro'ya Hydro saldırsa. Oley! Tamam ya, çıkıyor çıkıyor. Arkadaştan çıktı. Hydro 205 tane deri çıktı. Oksijen olmayan hayvanla Hydro'ya gireceksin abi. Direkt nefesini kesiyor adamın. Güzel, güzel aslında. Nefesimi kesti. Çok romantik gibi gelse de değil. <laughs> Hiç hoş değil yani. Polimer farmlamamız lazım. İlk hedeflerimizden biri. Mesela bunu upgrade'lemek için Hydro derisi isteyecek. Bende yok doğal olarak. Zorla 200 tane bulduk. De bundan sonra farmlayacağız. Ayrı konu. Ama an itibariyle şunun mesela armorunu arttırabilirdim. Polimerim olsaydı. Ben polimer adam gibi farmlayamadım değil mi? Sağlamlık arttırmak ne abi? Bunun sağlamlık bir boka yaramıyor ki. Onu da aktif etmediler gitti o. Bir yere aktif ettiler. Sonra yine piç ettiler. Tezgahı da sonradan fark ettim. Buzdolabını yan yatırıp kısmışlar fark et. <laughs> Çakal piçler ya. Bu da normal kasayı büyütmüşler. Üzerine bir iki bir şey koymuşlar. Hani üzerinde diğer taraftan oyunun içinde olan şeyleri kullanmaları galiba oyunu rahatlatıyor. Galiba. Dodo Rex. Hydro Rex'in yeri burada. 380 daha deri lazım. Hadi bakalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallederiz. Problem değil. No problem. Ulan iyi uğraştırdı be. 3 kaplumbağa, bir otter sonra. Ki bu arada elementin bir de şeyi varmış. Bizim mekan burası değil mi? Aynen. Elementin barı. Demir, külçe, demir de demez. Külçesi varmış tabi. Elemental Iron diye mi geçiyor? Elemental Blood istiyor. Bu kestiğimiz elementlerden de kan da çıkıyor. Yani paralel gidiyor işte. Aha da şunlar. Biz en son alfayı yapıyorduk. Demonin var anlaşılan bir de. Ha yok. Mitiğinde var. Kan çıkıyorsa anlaşılan direkt şeyde oluyor ya. Külçesi de oluyor. Neyse o çok istemiyor zaten de. Deri biraz fazla istiyor. Bunu da bir ara kullanırız artık. Hydro Rex Saddle. Düzgün değil mi bu sefer? Sağlam değil mi bu sefer? 380 tane hide istiyor. 5 tane elemental metal ingot. Tamam metalmiş ya. Metal ingot. Evet şunları da şuraya. Allah'ım geliyorum. Şükür kavuşturana. İnşallah. Sağlam gözüküyor. Ya gelirken sağlamdı. Geliyorum bozuluyor. Allah'ın cezası. İneyim. Hala bozuk. Gölgeyle falan alakası yok bu işte. Yok ya bildiğim bozuk. Suda ekstra bir şey var. Su desteği. Nasıl bir destek acaba? Hocam gel sen de biz. Kalk hadi kalk. Kalk gidiyoruz. Neyse siftah Phiomia ile yapayım. Ne de güzel dümdüz 606 var. Siftah 3K ile başladık. 63. Health iyi lan. Bu arkadaşın 100K yapsak. Biraz hız versek. Ağırlık. Ağırlığa da gerek yok aslında ya. Tamam bundan sonra Allah ne verirse damage. Stack mod var zaten problem değil ya. Götümün dibine girmezsin değil mi? Merhaba canım. Allah'ım bir şeyler kesebilecek miyim lan şu anda? Öyle gözüküyor. Vallahi öyle gözüküyor. Diğer taraftan bu arkadaşın oksijeni de sağlam ya. Hydrolara karşı da sıkıntı olmaz. Ama benim aklıma şu geldi mesela. Volkaniklerde buna mı ekstra zarar verir acaba? Yani var mıdır öyle bir şey? Bilmiyorum hangisi neye zarar veriyor ekstra. Var mı öyle bir olay? Tamamen götümü uydurdum şu anda. Şunu ben bir eve bırakayım. Oradan da güzel kasayım. Yılların derdidir o. Abi takip mesafesini uzarsana diyenlere duyar gibiyim.
Ya gerçekten öyle çözen var mı ya bu işi? İstediğin kadar uzağa al. Bir de özellikle hızlı ya yani hızlı hayvanlardan bahsediyorum. Yani bir Argent'ı uzağa al. Hızı da az olsun fıtı fıtı arkamdan gelir. Ondan bahsetmiyorum. Yani 5 level volkanik ya. Gel bakayım. Bunu acaba ekstra vuruyor muyum? Zamanla anlarız o işleri. Oğlum balık gibi Rex ya. Vallahi balık gibi, şuraya bak. Yüzüşü kes. Deli gibi yüzüyor lan. Maşallah. Zaman değişti. Artık öyle eskisi gibi bilmem kaç dakikalık videolar kasıyorum da burada. <laughs> Hiçbir yeri gösteremiyorum. Bir numarası yok ya. Pikseli biraz piç olduğu için bu da oradan bir soğuttu beni yani. Yalan yok ama Armor'unu da kasarsam ki bir sonrakine kasacağım. 200k health yaptım. 2500 damage'ı var abi. O da hadi siftah. Bakalım Shadow ne yapıyormuş. 120 level Shadow Turkey. Ama 19k vurdum lan buna. Neden? Bilmiyorum. Sen nesin? Abi su desteğim var benim ya. İtelediğim için ne yaptıklarını da göremiyorum tam açıkçası. Aha da potlar modlar çıkıyor. Bak. Hayatımız kurtuluyor. Tam olarak nasıl kurtuluyor emin değilim ama bir şeyler veriyorlar. Ne veriyorlar mesela? Mythic Health Pot. Buyur. Will provide 15% health per second. 40 saniye boyunca saniyede %15 dolduruyor. Oha. Bayağı iyiymiş be. Ha, 80 saniye cooldown'u var ama. Medium. Onun dışında ingot falan da mı veriyorlar bunlar? Ekstra bir şey yok değil mi ya merak edilen? Primal Simulator will recharge your stamina and remove torpor. De bunları hep burada kullanabileceğiz değil mi? Taming Helper. Potential. İyi, iyi, iyi. Şey de var çünkü onu da yapmak için malzeme toparlıyordum. Health. De bunun için tıbbi içecek gerekiyor. Şey koydum yere. Tıbbi içecek için şundan koydum yere. Otomatik belki dedim su alıyordur, ne bileyim yani. Olur olur. Ascended'da kullandığımı hatırlamıyorum. Uzun lafın kısası otomatik su almıyor. Üşendim. Ye bakayım. Of, Legendary de yeriz. Bunda birçok şeyi yerim ben ya. İnşallah. Shadow falan. Yine de health'lere bakalım canım, öyle paldır küldür de girmeyelim değil mi? Nerede öldün lan? Ha. Pot kimden çıktı ki? Onu anlamadım yalnız.
Galiba Mitik'ten çıktı değil mi? Yanlış anlamadıysam. Aha tipi kes. Merhaba. Aa bak mesela. 75K. Fairy'den çıktı. O neydi lan? Bu bir şey yapıyor ha. Yo. Oğlum kimi gördüğüm zaman atlayayım o potlar, health, şey, tame helper'lar falan. Onu editte bakarım ben de artık. Suda çok iyiyiz ya. Suya geldim mi hız artıyor. Güç artıyor. Ne oranda artıyor? Su desteği. Söyle işte abi şu kadar. %20 ne bileyim salla bir şey de da. Ne dersen artık bir şey de yani. Neyse şöyle bir nehir kıyısı bir son turumu atayım da. Yolumu bulurum. Veya SS'ini almadım daha hayvanı diyeceğim de onun geyiğini de yapıyorlar. Fakat bunun da yani bilemedim ki ya. Ne oluyor lan? Yani bunun da SS'i mavilim diyecektim. Hamsi kafa. Olur mu? Olur bence. Piksel piksel Allah. Çıkır yapsam acaba düzelir mi? Oğlum bunu göstermeden yapamayacağım. Tiplere bak. Buradan spawn olup olup biriktiler burada. Geri zekalılar. Bizimkine gitmeye çalışıyorlar. E tabi gidemiyorlar. Çünkü maşallah tırmanma master. Başka isimlerim de var ona da neyse söylemeyeyim videoda. Dodolar toplanmış hep burada. Şuursuzlar ya. Maalesef. Belli bir uzaklığa gidiyorsun. Gelirken böyle mavi mavi görüyorsun. Bir daha da göremiyorsun. En azından ben de böyle, bilmiyorum sizde durum nedir? Var mı oynayanınız? Çıktım girdim. Crash yer diye de ufak bir Yusufladım. Ama sonuç olarak ben bunu böyle kullanırım yani bana sorun çıkartmadığı sürece iş görüyor. Değişik de bir şey var. Neyi denir buna? Skin. Veyahut da param yetmemiş. Paralı ücretsiz versiyon oynadığın zaman böyle skinsiz veriyorlar. Olamaz mı? Olabilir. CS'deki ekmek bıçağı gibi. Böyle değişik değişik ninja kılıçları, bıçaklar bir şeyler alıyor. Sen ekmek bıçağıyla elma soyarsın anca. Veya süngüyle takılıyorsun. Hayırlısı. Hamsi kafayı aldık. Ben bunu suya bile dalarım yalnız. Muhtemelen. Bugün de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.